iki yüz yirmi üç. Dere geliyor dere yare de yare de bizim köy muhtarı hamile hamile alim burada dışarım sabunum yumuşadım eğer senin dilimi yaşadım. altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Olmadı baştan biraz da yandan altmış, yüz otuz dört. Beynimin iki tarafını da çalıştırabiliyorum. Bu işlemi sekiz ay içerisinde yaptım. Ee, işlemleri yaparken şarkı da söyleyebiliyorum. Okulda bana çok faydası oluyor. Ders, e, matematikten başka diğer derslerimde de benim konsantremi arttırıyor. O, o derse yoğunlaşabiliyorum.
Otuz dört artı on sekiz artı otuz beş eksi yetmiş üç artı elli beş eksi altmış bir artı altmış dört eksi elli sekiz artı elli dört eksi kırk beş artı otuz bir eksi kırk iki eksi on artı on sekiz artı elli üç eksi otuz dört eksi on eksi on dört artı yetmiş iki eksi yetmiş bir.
on altı.